Selamlar, videoma hoş geldiniz. Ben Andrey. Videoya geçmeden önce size benim de kullandığım bir sunucuyu tanıtacağım. Bu sunucuda oyundaki yüzünüzden memnun değilseniz ya da kombin yapamıyorsanız, kombin yapmakta zorlanıyorsanız bu sunucuya girip yüz kodları üzerinden yüzünüzü daha iyi şekillendirebilirsiniz. Örnek olarak face kategorisine gelelim. Erkek yüzler var burada satılık hazır olarak. Kadın yüzler var. Bir de özel yapımlı suratlar var. Kendiniz özel yaptırıyorsunuz. İstediğiniz şekilde yaptırabiliyorsunuz. O şekilde oluyor. Kombin kısmına gelelim. Erkek kombinlerin burada kombin kodları oluyor. Kombin sihirbazı kısmında bu kodu yapıştırıp girebiliyorsunuz diyeyim. Kullanabiliyorsunuz. Açıklamaya bu sunucunun linkini bırakacağım. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Selamlar, videoma hoş geldiniz. Ben Andrey. Bu videoda size o arayıp da bulamadığınız Body Mod nasıl yüklenilir onu göstereceğim. Şimdi öncelikle size aşağıda bir dosya verdim ben zaten. Andrey Body Mod. Dosyayı açacağız. Baştan masa üstüne çıkartırsanız klasör olarak. Bu videoda öncelikle edit olmayacak. Bunu belirteyim. Edit yapmayacağım bu videoya. Daha sonra bunu masa üstüne çıkardıktan sonra RageMP'nin kurulu olduğu yeri açıyoruz. Kurulu olduğu yeri açtıktan sonra buraya gelip Andrey Body Mod dosyasındaki direkt olarak user resource dosyasını direkt olarak buraya atıyoruz. Kopyalıyoruz direkt. Sonrasında Body Mod kurulmuş oluyor. Body Mod nasıl çalışacak derseniz oyuna girdiğinizde zaten otomatik olarak RageMP'de bu çalışır. G T A beş için çalışmaz. Sadece RageMP'de çalışıyor. Birçok Body Mod'dan daha iyi bir mod bu. Erkek için e, kas bölgelerinde belirginlik var. Vücutları daha iyi gösteriyor. Kadın için de geçerli. Tüm vücutları daha iyi gösteriyor. Videomuz bu kadar. Bu video böyle kısa oldu. Özet halini anlattım. Kendinize iyi bakın. İyi roller dilerim.